Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. İkinci bölümünü çekiyoruz. Yine Luxville'deyiz. Yine Emre abiyleyim. Ama bu sefer kendimiziz. Klan maçı değil. Emre abinin de kanalı var bu arada. Emre Çatalkaya diye. Evet. Yanlışlıkla ses attım, kusura bakma.
Nerede adam diyeceğim.
Yanlışlıkla F'ye bastım. Sonra adam bir taramaya başladı arkamdan. 9 can. Yanlışlıkla F var ya, basınca arkana dönüyor. Ona bastım. Emre abinin sesi gelmiyor size arkadaşlar bu arada. Kimle konuşuyorsunuz diye derseniz. Evet. Karşıya biri girer inşallah. Yoksa bu noob'dan çekeceğimiz var. Al Emre abi. Bu arada Emre abinin marketi dolu ama açmıyor. Çünkü liseye gittiği için çok yarım saat oynadığı falan için açmıyor. Orada mı? Helal. Bir de keskin oynayayım bakalım. Alabileceğim mi belki? Uzun bende. Çık lan uzun hadi. Tabancayla oynarız. Çıks, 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 çıks. Helal. Emrah abi coşturdu. Uzun bende. Çiu, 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 çiu. Orada mı ateş attın?
Böyle taradım mı kafayı da verdik. Evet, P90 MC'si aldım. Karşıya biri girmiş. Silah atmayayım, lazım oluyor. Emre abi orada biri var mı?
Var. Var şimdi çıkar. Üçüncü turda yendim. He. Yok lan, onu yendim lan. Ondan sonra başka bir de 10. sınıfa yendim. He. Üçüncü turda onu da yenseydim çeyrek final.
Ve aldım.
Abi tamam, çok çok uğraşıyorum, çok uğraşıyorum. Öğretmenim.
Bu arada Emre abiyle Minecraft videoları da çekeceğiz. Onda sesi gelir büyük ihtimal. Şimdi onu yeni kattığım için videoya sesini alamıyorum. Çünkü ayarlamadığım için. Berat yanımdaydı. Onunla çektim. Adam büyük ihtimal basemizden geliyor. Evet. Büyük ihtimal anın içinde. Emre abi aya kuruyorum. Lan büyüye mi vurdun? Adam var mı?
Var var, arkasındasın.
İyi vurmuşsun. Arkadaşlar, dileğinizle videomuzu sonlandırmak istiyoruz. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.